Merhaba, bugünkü konumuz feodalite. Orta Çağ'da Avrupa'da feodal yani derebeylik sistemi yaygındı. Ortaçağ gelene kadar Avrupa'da örgütlenme Roma İmparatorluğu tarafından sağlanıyordu. Roma'nın yıkılmasıyla bir boşluk oluştu. İmparatorluk gücünü tarımsal ekonomiden alıyordu. Savaşlardan gelen esirler ve köleler feodal yapıya benzer villa sistemine çalıştırılıyordu. Roma'nın çöküşü ile bu villa sistemi de çöktü. Bu köleler beslenemedi. Zira hepsi karın tokluğuna çalışıyordu zaten. Sonuç olarak hepsini azat etmek zorunda kaldılar. Azat edilen köleler toprağa bağlı kaldılar. Çünkü ne bir yurtları ne de bir evleri vardı. Böylece kısmi bir özgürlük ve toprağa bağlı işçilerin yarattığı yeni bir şey ortaya çıktı. Toprağa bağlı özgürlük yani serflik. İnsanlar ne özgür ne de köleler artık. Toprağa bağlılar ve toprakla birlikte alınıp satıyor, satılıyorlar. Feodalite terimi Latince feudum sözcüğünden geliyor. Feudum, hizmet etme koşuluna bağlı olarak verilen arazi anlamına geliyor. Terim tam olarak sistemi anlatıyor aslında. Uzun bir doğuş altyapısı olmasına rağmen geçerli olduğu dönemin dokuzuncu ve on beşinci yüzyıl arası olduğunu söylemek mümkün. İlk kez dokuzuncu ve onuncu yüzyılda Fransa ve Almanya'da ortaya çıkıyor. Diğer ülkelere de sıçrayarak hızlı bir şekilde yayılıyor Avrupa'da. İngiltere'de tam olarak bin altmış altı yılında Fatih William'ın ülkeyi fethetmesiyle bütün ülkeye hakim oluyor. Feodalite tarıma dayalı bir sistem ve bu zamanlarda tarım teknolojisi ilerleme kaydediyor. Derin sabanlı dört öküzün çektiği bir model geliştiriliyor. Ayrıca eskiden ikiye bölünerek ekilen tarlalar artık üçe bölünerek ekiliyor. İlkbahar, sonbahar ve nadas şekliyle. Yani tarlanın bir kısmı ilkbaharda, bir kısmı sonbaharda, bir kısmı da nadasa bırakılıyor. Böylece alınan mahsul yarı yarıya daha fazla oldu. Bir diğer gelişme de değirmen. Rüzgar enerjisinden yararlanan yel değirmenleri sayesinde tahıl üret-, öğütülmesinin kolaylaşması tarımsal üretimi arttırdı. Bu tarımsal artı ürünler sayesinde yeni bir sınıf doğdu: şövalyeler. Ama onlar bu videonun konusu değil. Feodal ekonomik yapının temel üretim birimi malikane adı verilen, feodal beye ait olan yani lorda ait olan topraklardır. Serfler burada çalışır. Kendilerine yetecek kadar miktar aldıktan sonra kalan lorda gider. Serflerin toprağı terk etmesi mümkün değildir. Servetin ölçüsü de para değil topraktır. Çünkü toprak tüm üretimin yapıldığı yerdir. Feodal sistem dışa kapalı bir ekonomik sistem. Ticaret gelişmiş değil. Bu dışı kapalı sistem artı ürünün ticaret yolu değişimini engellediğinden pazar ekonomisi ve rekabet gelişmemişti. Feodal sistem Moğol istilalarının yarattığı sonuçlar, vebaların yarattığı sonuçlar ve coğrafi keşifler sonucu on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda çöküyor. Dünyada ticaret daha ön plana çıkıyor, insanlar biraz daha özgürleşiyorlar.
Dünyada feodal sistemin hakim olduğu zamanlar, yani bin ve bin beş yüz yıllar arasındaki değişimler şu şekilde. Dünya nüfusu bin yılında iki yüz altmış yedi bin iken bin beş yüz yılında dört yüz otuz sekiz bine çıkıyor. Dünyadaki gayri safi yurt içi hasıla yüz yirmi bir milyon dolarken bin beş yüz yılında iki yüz kırk sekiz milyon dolara çıkıyor. Yani bu değişim yüzde yüz beş kadar bir değişim oluyor. Harika bir değişim. Lakin kişi başına gelir bin yılında dört yüz elli üç dolarken bin beş yüz yılında beş yüz altmış altı dolar. Yani yüzde yirmi beşlik bir değişim var. Yani buradan şunu anlıyoruz ki para gene para sahiplerinde kalıyor. Normal halka para fazla yansımıyor.